Çok güzel değil mi? Çok muhteşem değil mi? Efendim merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Tarihte Yürüyen Adam bugün Tophane, Tophane-i Amire, birinci Mahmut Çeşmesi, Nusretiye Camii, Seyirlik Köşkü, Kılıç Ali Paşa Camisi, Külliyesi ve bu bölgede bulunmaktayız. Bu bölge İstanbul'un dışında İstanbul'a bağlı olan Bilad-ı Selase olarak anılan, yani İstanbul değil ama İstanbul'a bağlı üç bölge, Eyüp, Galata, Üsküdar'ı da içine alan e, Bilad-ı Selase kadılıkları tarafından yönetilen Venedik ve Ceneviz'e bağlı olan dış bölgeler. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde gemilerin karadan yürütülme efsanesini buraya bağlamaktalar ve tam olarak gemilerin karadan yürütüldüğü bu bölgede her metrekareye bir tarihi eser düşecek kadar zengin bir bölge. Bir cumartesi klasiği olan Ülke T V ekranlarından evinize misafir olan Tarihte Yürüyen Adam programında bugün Tophane bölgesindeyiz. Siz hazır mısınız? Biz hazırız. Bu bölgeyi anlatmaya, bu bölgenin tarihini, bu bölgenin güzelliklerini anlatmaya hazırız. Siz de eğer hazırsanız zaman makinasına binelim. Öyle ya, Tarihte Yürüyen Adam programı bir zaman makinası. Bazen önünüze yüz yetmiş üç, yüz yetmiş üç yıllık bir fotoğraf gelecek. Bazen yalnızca altmış yıllık bir fotoğraf gelecek. Ama nasıl bir program? altmış yıla bile sadece altmış yıl diyebiliyoruz. altmış koca yıl, yalnızca altmış yıl diyebiliyoruz. İşte bu programın en güzel özelliği yılların bizim gözümüzün önünde akıyor ve gidiyor olması, tarih makinasına, zaman makinasına binip onun içinde seyahat ediyor olmamızdır. Efendim, Tophane bölümüyle Tarihte Yürüyen Adam başlıyor. Siz hazırsanız biz de ekip arkadaşlarımızla birlikte hazırız. Haydi bismillah. Tophane'nin en güzide yeri olan, gerçekten adını bölgeye veren Fatih Sultan Mehmet Han devrinde yapılan Tophane-i Amire binasının önünde bulunmaktayız. Boğazkesen yokuşu Tophane bölgesini e, İstiklal'e, Beyoğlu'na bağlayan caddedir. Burada Osmanlı'nın son dönemlerinde büyükelçilikler bulunmaktaymış. Hala yukarıda Fransız okulları, Fransız yetimhanesi, hala yukarıda İtalyan e, konsolosluğu. Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde Dışişleri Bakanlığı'na danışmanlık yapan, aynı zamanda İtalya bölgesi ile aradaki irtibatı sağlayan Alfonso Gritti'nin evi burada bulunmaktadır. Alfonso Gritti'nin e, konağı bugün İtalya elçiliği olarak kullanılmakta. Bir de yanında İtalyan İlköğretim Okulu, Ortaokulu bulunmaktadır. Fransız yetimhanesi var burada. Şimdi bakın ne demek istiyorum. İnanılmaz bir şey. Bizler Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlara karşı savaştık. İttifak kuvvetleri, İtilaf kuvvetleri vardı. İttifak Osmanlı, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Almanya, İtilaf kuvvetleri Fransa, İngiltere, Rusya. Yani Fransa Birinci Dünya Savaşı'nda bizim düşmanımız. Ancak Fransız yetimhanesi hemen şu yolun bilmem ki belki elli metre, yetmiş metre ilerisinde Fransız yetimhanesi var. Biz askerleriyle savaşırken çocuklar orada okuyorlar ve yatıyorlar. Çocuklara zarar vermiyoruz. Sanırım bu insanlığın kıymetini, ne demek olduğunu anlatmaktadır. Şu an Yazıcızade Hanı, Yazıcızade Apartmanı ya da bugünkü adı ile Yazıcızade Rezidansı'nın önündeyiz. bin dokuz yüz beş yılında yapılan bir bina. Meşhur İstanbul'un o günlerde Abdülhamit Han dönemlerinde meşhur zengin ailelerden biri olan Yazıcızadelerin belki de kendilerine aile apartmanı olarak, belki de aile rezidansı olarak yaptıkları bir binadır. Alt kat tamamen dükkanlarla doludur. Sizin şu an görmüş olduğunuz fotoğraf Osmanlı'ya ait bir fotoğraf değil. bin dokuz yüz altmış iki yılında çekilmiş. Yani günümüzden altmış bir sene önce. bin dokuz yüz altmış iki yılında sizin şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi görülüyor. O zaman da üst katlar yerleşim birimleri, alt kat ise dükkan olarak kullanılmaktadır.
bin dokuz yüz beş yılında yapılan bu Yazıcızade bugün de hala tabelasında Yazıcızade Rezidans olarak yazan bu binanın mimarı çok bilinmiyor. Fakat biraz neo barok, biraz gotik tarzda yapılmış. Her yerinde farklı özellikler var. Çıkma balkonlarla birlikte yan tarafında Yunanca bir yazı ve bin dokuz yüz beş tarihi bulunmaktadır. Fotoğraf yapıldıktan elli yedi yıl sonra çekilen bu fotoğraf bize aslında şu anki görüntünün siyah beyaz halini vermekte. Yani bina karanlık değil, yani bina siyah değil. Fotoğraf siyah, fotoğraf karanlık. Kim bilir belki de bizim şu an programı yaptığımız kış mevsimine benzeyen bir mevsimde yapıldı. Hava karanlıktı ve fotoğraf siyah çıktı. Bilmiyoruz. Tek bildiğimiz aslında çok da bozulmadığı, değişmediği. bin dokuz yüz beş tarihinde yapılan yüz on sekiz yıldır olduğu yerde bulunan Yazıcızade Rezidans'ın o günde bugün de temel yapısı aynı. Üst katlar hane, daire, ev, rezidans, alt katlar ise dükkan olarak kullanılmaktadır. yüz on sekiz yıllık bir bina, altmış iki yıllık bir fotoğraf, Yazıcızade Rezidans sizi bin dokuz yüz altmış iki tarihinde çekilen fotoğrafla bugün çekilen fotoğrafı altmış bir yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.